yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Malatya Beylerderesi'nin doğusundaki Yakınca Mahallesi. Şu üç blok yakamoz evleri. Bunlar altı Şubat'tan sonra boşaltıldı iki blok. Bir blok boşaltılmadı. Yanından geçerken bibilerden bir tanesi müteahhit bu boşaltılmayanı sağlam yapmış kendi oturacak diye. Diğerlerini pek özenmemiş dedi. Ben de yani sesimi çıkarmadım ama dedikodudur diye düşünmüştüm. Hakikaten öyle oldu. Bir blok öylece kaldı. Aynı alanda iki blok boşaltıldı. Camları, çerçeveleri, her şeyleri, demirbaşları söküldü. Sonra herhalde az hasarlı ya çevrildi veya dendi. Yeniden güçlendirme yapıldı. Boyalandı, cilalandı, her şey yeniden yapıldı. Yakında yerleşirler. Evet, şu da on bin konutların arkadaki yapılanlar son aşaması. altı Şubat gecesi burada ölümlü yıkım oldu. Gündüzki depremde şehir merkezindeydim. Oradan dönerken akşam olmuştu. Akşam iş makinelerinin ışığında kazı çalışması yapılıyordu. Yani işte yaralı veya ölü her neyse çıkaralım diye ama bir ölüden haberimiz olmuştu. Şu anda TOKİ girdi. Rezerv alanı. Bayağı yükselmiş. iki, dört, altı kat. Zemin dahil. Evet, onun karşısındaki de Uygur sitesi. Onlardan da insanlar e, tamamen kaçtı ama e, kapı pencere sökmediler. Böylece boş kaldı aylarca. Sonra yavaş yavaş geldiler.
Geri dönüş en az üç ay sürdü. üç ay sonra tek tük gelmeye başladılar. Şurada bir cemaat yurduydu. Burada boş duruyor. Burada ağır hasarlı galiba. Şu karşımdaki de Yakınca konakları. Böyle Manas evlerine gidiyor bu yol. Ve daha ilerisi de Kileyik. Ya önceki dakikalarda herhalde Yakamoz evleri dedim. Hep öyle diyorum niyeyse, Beykoz evleri. Düzeltiyorum. Şu blok işte. Hiç kıpırdamayan, sağlam olan. Bakın üçüncü blokun, yani ortadaki blokun arkasındaki TOKİ inşaatlarının çatısı yapılıyor. Evet, burası Yakınca spor tesisleri. Şöyle dönüyorum. Şehit Fuat Bozkurt Ortaokulu ve aynı yerde Yakınkent Borsa İstanbul İlkokulu. Ben ilk geldiğimde buraya on bin konutlar nerede demiştim. Belli bir tabela var zannediyordum. Yok dediler, bütün bu alan on bin konutlar. İşte bakın karşıda on bin konutların bir bölümü. Katlar yükselmiş ve çatının ahşap aksamı yapılmış. Yani ince işçilik o aşamaya gelmiş. Şöyle batıya dönersem buradan da Beylerderesi'ne gidilir. Şurada belli bir cadde var, upuzun bir cadde. Ee, Oğuz Kağan Caddesi. Onun da batısındaki Eşref Bitlis Caddesi.
Evet, on bin konutlardaki ihaleyi Biser İnşaat almış. TOKİ ihaleyle müteahhit firmalara veriyor. Onlar yapıyor. Ya geçen hafta bu bu kadar ilerlememişti. Bir haftada çok ilerlemiş. Yüzlerce işçi çalışıyor. altı yüz işçinin çalıştığını duymuştum ben, altı yüz işçi. Bu duyumlarımız tabii. Ama tabela e, gerçek. Tabelada Biser İnşaat yazıyor. Malatyalı bir firma. Bildiğim kadarıyla güvenilir bir firma. İşini temiz yapan. İyi bir firma yani. Evet, bu da Kileyikli rahmetli Kenan Işık Caddesi. Yarı olimpik yüzme havuzu. Tam karşınızdaki o mavi görünen yapı. Yakınca spor tesislerinin içerisinde yer alan. Bundan önceki başkan o deprem felaketinin ilk aylarında üstelik ilk spor tesisleri, bahçeler, parklarla uğraşıyordu. Yüzme havuzlarıyla. Milletin barınma ve açlık sorunu varken, can derdindeyken adam keyif peşindeydi. Şu, şu alan, e, Muhsin Yazıcıoğlu Meydanı'na kadar olan alan işte on bin konutlar denen yer. Tünel kalıp sistemi perde betonla yapılıyor. Ya taşıyıcı sistem perde beton. Çok sağlam. O ara bölümler, bölmeler biriket örme. Ya güvenle oturulur buralarda.
Yazıcıoğlu Meydanı'nın hemen bitişik güneyi. Şurada bir lise vardı. İ M K B'nin de önünde olan. O depremden sonra iş makineleriyle yıktırıldı. Burası Dürümcü Osman'ın karşısındaki bloklar, on bin konutlar. Ya sorduğumda işte otuz beş yıllık falan demişlerdi. Ben, ben de öğrendiğim bu. Uzaktan gördüğüm kadarıyla çatısı da ahşap kısmı yapılmış. Çok hızlı ilerliyor. Bu kış teslim olur mu bilmem. Bir yıldır boş kalan TOKİ evleri var mesela daha ileride. Bostanbaşı ile Yakınca arasında bir yerde. Galericiler sitesine yakın. Orada teslim edilmiş TOKİ'ler de var ama bittiği halde teslim edilmemiş olan TOKİ'ler de var. Bir yıldır bekliyor. Neyi bekliyorsa. Şöyle dönersem batıya doğru. Burada şehir parkı var. Yani Beylerderesi Şehir Parkı. Beylerderesi Köprüsü'nden Killik'e doğru uzanan geniş, güzel, büyük bir park. Ama insandan çok köpek var. Orada yürümeye korkuyor insan. Sürüyle geziyorlar çünkü tek başlarına değil. Yavruları da var pek çok. Her birinin sekiz yavrusu. Bu dere boyunca, park boyunca villalar var. Bu iç kısımda siteler, bloklar var.
Evet, şu da işte e, Yazıcıoğlu Meydanı'ndaki büyük cami, meydandaki caminin minaresi görünüyor şu anda. Evet, bugün burayı böyle tavaf ettim. Dört bir yanını dolaştım. İnşallah kazasız belasız, yıkımsız, afetsiz oturmak nasip etsin herkese. Hiç kimseye yaşatmasın o felaketi. Korkunç felaket.